Kızlar ne yapıyorsunuz?
Dilara ile Ada kavga ediyorlar, durdurmaya çalışıyor.
Anne ben sokar mıyım?
Bak.
Sakarsın kızım maalesef.
Açıyor ama.
Yazık.
Annemin telefonu da düşürdü.
Senin arkanda mi?
Açıyor.
Bindir ablası arkana.
Gel bin.
Anne bak açıyor.
Evet, telefona bakıyor önde.
Kızım ama ona yapacak bir şey yok. Krem sürdük.
Kıyam sürdük ama açıyor.
Dilara onu mesela dün ben Dana böyle oldu. Bekledim hiç.
Bir şey yapmadık.
Şöyle
Ama ben şimdi düşürdüm.
sürekli üzülmedim, dinlemedim.
Ama ben şimdi şişirdim. O daha düşemez.
Evet.
Ama öyle oldu işte.
Siz burada yemek mi yapıyordunuz?
Evet. Yemek yapıyor.
Sürahileri var.
Ama konuşma neden şey durdurdun?
Tencereleri var. Ne?
Konuşma neden durdurdun?
Ha, konuşmama mı?
Hı hı.
Ada da burada filme bakıyor.
Anne, ablam konuşmamı durdurdu.
Efendim kızım.
Şey diyor, anne şey diyor, gidiyoruz mu anneanneye? <laughs>
Gidiyoruz mu anneanneye?
Yarın gideceğiz.
Yarın misafirliğe gideceğiz hadi oğlu diyor.
Hayır. Üçünüz anneanne diyorsunuz, ben serçe diyorum.
Evet, Dilara alışmış öyle.
Evet teyze diyorsun sen.
Bir tek teyzeme doğru diyor, teyze diyor.
Yani. Anne.
Efendim kızım.
Sana
Ada yapıyor ya böyle.
ipucu söyleyeceğim bak.
Bir Dilara'yla daim saklanıyorduk, Ada bizi buluyordu.
Bir top vardır. Onun güneşte yanabilir mi yanamaz mı?
Top.
Evet, top güneşte. Top güneşte şöyle hafifçe şey.
Isınır. Isınır.
Hayır dur anne.
İnebilir.
İner, hafifçe böyle iner.
O zaman şey top soğuktaysa ne oluyor?
Soğukta.
Soğuktayken kendine gelir bence.
Bence de soğukta daha çok sertleşir ve patlayabilir.
Evet.
Ama sen soruyu sor.
Tavuk ayda kaç tane yumurtlar?
Onu hesaplayamazsın ki tavuğun keyfine göre.
Anne tavuk ayda yumurtlar mı? Aya nasıl çıkacak? <laughs> Bizim sınıftakiler bunu yapıyor. Hatta ben bir kere satranç hocama yapmıştım arkadaşımla birlikte.
Şey şimdi ben. Sıra bende. Bak inekten nasıl şey ı diyer.
Ses çıkartır.
Şey domuz sesini şarkabilir misiniz? Hayır bak.
Dilara çok iyi yapıyor.
Çünkü ben öğrendim.
Anne bak.
Anne sesini duyuyor mu?
Adanın
Bak sen. <laughs> Şey, bebek sesini de şarkabiliyorum.
dünyadan haberi yok ha.
Göremiyorum ki seni.
Hav. Hav. Kedi de miyav.
Arkadaşlar şu kıtırmış nasıl?